Arkadaşlar merhaba, ben Görkem Tok. OpenCV derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun süredir, bir, bir haftadır falan video atamadım. Ben de yoğunum biraz. Ee, neyse. Şimdi bu en son dersimizde resmi boyutlandır küçültü yapmışız. Ee, bu dersimizde de blurlama teorisini inceleyeceğiz ve matris işlemlerini bitireceğiz. Hani gerisi yapacağınız ekstra matrislerle işlem varsa bence dört derste tam olarak mantığını anlamışız, anlayacağımızı düşünüyorum. Ee, şimdi blurlama nedir öncelikle? Arkadaşlar blurlamanın asıl çıkış amacı resmin üzerindeki lekeleri silmektir. Yani resminde böyle kötü gözüken lekeli bir yer varsa renkleri yaklaştırarak orayı ortadan kaldırmaktır. Aslında blurlama buna denir. Fakat günümüz teknolojisinde artık yapay zekanın gelişmesi ya da hani farklı sanatsal bakış açıları nedeniyle blurlama e, hani obje öne çıkarma, nesne öne çıkarma diyelim hatta nesneyi öne çıkarma ya da nesneyi geride bırakma, belirli alanları öne çıkarma gibi çalışmalarda kullanılıyor. Yani şu anki yaptığınız efektler vesaire, telefonda uyguladığınız aslında bunların hepsi bir blurlamaya ve matris işlemlerine dayanır. Ama artık tabii çok geliştiği için teknoloji, yapay zeka vesaire bu gibi şeyler ekleniyor. Ee, bizim kodlayacağımız blurlama en temeli olacak arkadaşlar. Yani e, en temel blurlama fonksiyonu olacak. Öyle söyleyeyim. E, basit bir blurlama fonksiyonu olacak ama zaten sadece amaç hem algoritma bilgimizi geliştirmek hem de tam olarak olay nasıl dönüyor bunu anlamak. Şimdi arkadaşlar blurlama, renk yaklaştırma dedik değil mi? Bizim fonksiyonumuz şunu yapacak. Bizim kodlayacağımız fonksiyon. Örneğin ben şimdi şurada örnek olarak aldım. Burası ne? ikiye üç. ikiye üç noktasını şöyle aldık, tamam mı? Ben önceden yapmıştım. Bu ikiye üç noktası. Yani x'i iki, y'si üç. Hop, yapamadım. Ee, şöyle C T R L Z yapalım. Şöyle yazalım. X eşit iki, y eşittir üç. Tamam mı? Bu noktayı belirtiyor burası. Yani bu noktayı belirtiyor. Şimdi bizim bir komşuluk değerimiz olacak. Yani biz aslında bir komşuluk değerine göre hedef pikselimizin, yani e, hangi pikseldeysek o pikselin komşularını tarayacağız. O komşu toplam taranan pikselin ortalamasını alıp hedef pikselimize atacağız. Yani aslında yapacağımız olay şu olacak. Şimdi burası mavideyiz değil mi? Aslında bu bizim, şöyle siyahla belirtelim. Hatta şununla belirtelim. Şimdi biz buradayız değil mi arkadaşlar? Bu nokta bizim bulunduğumuz nokta. Bu çizdiğim nokta. Ee, ikiye üç noktası. ikiye üç noktasındayız. Şimdi komşuluk. Bunun komşuları neler? Bakın bire iki komşusu, bire iki komşusu, ikiye iki komşusu, üçe iki komşusu, bire üç komşusu, ikiye üç zaten kendisi, üçe üç komşusu şöyle gösterirsem, bire dört komşusu, ikiye dört komşusu ve üçe dört komşusu değil mi? Bizim yapacağımız, kodlayacağımız kodda diyecek ki sen burada gördüğün tüm komşuları böyle tara, tamam mı? Böyle tara. Tabii kendisi de dahil olmak üzere. Şimdi burada kaç tane yaptık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gördüğünüz gibi. Ve bunların teker teker ıı, R, tabii bunu siyah yapalım. R, hatta tam şeydeki gibi de B, G, R, yani neydi? Blue, green, red, yani nedir? Mavi, yeşil, kırmızı. Larını şöyle ne yapsın? Taranan piksel sayısına böl. Taranan piksel sayısına böl. Ve bunu yeni renk olarak ve ee, işlem uygulanan pikselin komşulukları alınan pikselin ee, R G B değerlerini bu ortalama renkleri yaz. İşte arkadaşlar biz buna blurlama diyoruz. Şimdi burada komşuluk değeri bir. Yani nasıl oluyor? Bakın şöyle diyeyim. Diyelim ki noktamız şu an kaç? Şöyle birazcık yazıyı da küçültürsem. on sekiz değil de on iki uygundur. Şimdi noktamız kaç? Noktamız eşittir. Şu an ne? iki virgül üç değil mi? iki virgül üç. X ve Y'yi sırayla yazıyorum. Peki noktamız iki virgül üç. Ee, iki virgül komşuluk değeri bir için. Komşuluk eşit bir için. bir için. iki virgül üçün komşuları neler olur aslında? iki virgül bir virgül iki. Sonra bire iki. Şöyle yazayım. bire iki. bir virgül iki. Sonra iki virgül iki. Sonra üç virgül iki. Sonra bir virgül üç. Sonra iki virgül üç zaten kendisi bildiğiniz gibi. iki virgül üç. Sonra üç virgül üç. Sonra bir virgül dört. Sonra ne var? iki virgül dört. Sonra işte üç virgül dört var değil mi? Bunlar x y'lerden oluşuyor. X virgül y için diyelim. Tamam mı? Şimdi ne yapacak o zaman? Şimdi komşuluğumuz buraysa e, komşuluk değerimiz neydi? bir. O zaman ne diyeceğim? Kardeşim sen komşuluk başlangıç x'i komşuluk başlangıç x eşittir nedir aslında? Ee, mevcut nokta Mevcut. Ay, yazamadım. Mevcut nokta current point, yani mevcut nokta eksi komşuluk değeri. Değil mi arkadaşlar? Komşuluk başlangıç hatta diyelim buna direkt. Hiç bu çünkü iki y içinde x içinde aynısı geçerli açıkçası. Ee, silgi nerede? Silgiyi göremiyorum. Heh, silgi burada. Şöyle. Y ve X için geçerli. Komşuluk. Şimdi arkadaşlar bir de ne var? Şunu da mavi ile yazalım mesela. Komşuluk bitiş eşittir. O da nedir? Mevcut nokta artı komşuluktur. Tamam mı? Yani biz ne yapıyoruz? Şimdi şu resim için düşünürsek. Komşuluğumuz nedir? Şu an birdir değil mi? bir. O zaman komşuluğumuz bir ise diyoruz ki sen bak benim ben bu şu noktadayım. Kırmızı ile gösterdiğim bu noktadayım. Bu benim mevcut işlem uygulanacak pikselim. Sen komşuluk değeri kadar x'te geri git. Yani nedir? Şu an iki ise sen bire git. Komşuluk değeri kadar y'de de git. üçtü. Y nedir? ikidir. Çünkü komşuluk değerini çıkartıyorum. bir. Şimdi bunlar min noktalarım. Min. Şöyle min. Pek yazamadım ama arkadaşlar. Sonra max noktalarını da şununla gösterelim. Şimdi üçteydi değil mi? ikiye üçteyiz. ikiye x'te iki ise komşuluk değeri kadar bir arttır. üçe gel. Komşuluk değeri kadar bir arttır. üçte dört. Y'si de dört oldu. Yani diyoruz ki sen şu alanı kendisi de dahil tara. Bu ortalamaya al. Bu pikselin ortalama, bu piksellerden aldığın renklerin ortalamasını al taranan e, renk kadar. Sonra buraya at. Yani şuranın içine seçili pikselimin içine şöyle at yazayım. Olayı mümkün olduğunca anlatmaya çalıştım. Normalize etmeye çalıştım. Mesela bunu iki yapsaydık da bir yapsaydık, iki yapsaydık bir eksi bir, iki eksi iki sıfır. Yani buradan tarayacaktı. Bir de y'de de buradan tarayacaktı. X'te de biliyorsunuz üç, üç artı iki beş, beşe kadar gidecekti. Ee, üç artı iki yine beş, beşe kadar gidecekti. Yani bu mantıkla. Pardon, üç artı iki diyorum. iki idi benim. iki artı iki dört. Çok özür dilerim. Ee, kafa karıştı. <laughs> ikiye üç noktasındaydım çünkü. iki artı iki dörde kadar. X'de dörde kadar gidecekti. üç artı iki beş, y'de de beşe kadar gidecekti. Tamam mı? Yani olayın mantığı bu. Umarım anlatabilmişimdir. Yine siz de deneyin tabi, araştırın da. Şimdi gelin isterseniz şeyimize bakalım. Kodumuzu hemen kodlamaya baş, başlayalım. Ee, bu arada kaç dakika sürmüş?
Aslında dokuz dakika sadece teori kısmı. Hemen kodu da hızlıca kodlayalım. Şimdi bir tane C V mat döndüreceğim. Bu blurlanmış. Blurlama. Blurlama fonksiyonumuz olsun hadi bunun ismi. Tamam mı? Aşağı indim arkadaşlar. Şöyle klavyeden daha hızlı yazarım. Buradan ne alacağım öncelikle? Benim bir asıl resmimi almam lazım. Mat e, blurlanacak resim diyelim buna da. Tamam mı? Şimdi blurlanacak resmi aldım da ben blurlanacak resmin üzerinde bir değişiklik yapmayacağım. Ben burada yeni bir e, aynı boyutta bir resim daha yaratmam gerekiyor. E, mat e, işlem resim diyelim buna da. İşlem resim ne yapacak? E, C V mat zero'yu göstermiştim. Zeros ne yapıyordu? Sıfır atıyordu tüm piksellerin içine diye hatırlıyorum. Yani gösterdim diye hatırlıyorum. Size veriyordum. Size'ım ne olacak? Blurlanacak resmimin e, x'i, blurlanacak resmimin cols'u yani sütunları, x değerleri yani ve blurlanacak resmimin blurlanacak resmimin rows'u yani satırları arkadaşlar. Tamam. Ha, bir de tabii bir dakika. Biz nerede hata? Bir de type belirtmemiz lazım. Bu kaç kanallı olacak? Ee, buna da şimdilik B G R için yapıyoruz. Unsigned char üç. Tamam, bunu yaptık arkadaşlar. Alta indik şimdi. Ee, şu an boş bir resmimiz var. Boyutları aynı. Biliyorsunuz sütunlar ve satırlar X ve Y olmak üzere boyutlarımız aynı oluyor. Şimdi arkadaşlar biz tarayacağız dedik değil mi? Öncelikle bizim bu blurlanacak resmin değerlerine ulaşmamız lazım. For int x eşittir. Ne yapacağız? Sıfırdan başlayacağız. X küçüktür blurlanacak resim nokta cols, blurlanacak resim nokta cols x plus plus dedik. Şimdi aşağı indik. For diyorum. Int y eşittir sıfır. Ee, y küçüktür blurlanacak resim nokta rows y plus plus. Ee, teker teker hani int e, genişlik, int yükseklik yapmadım. Çünkü artık kaç defa değindik. Cols ne demek, rows ne demek, bunları biliyoruz. Eğer burada takılıyorsanız, direkt bu dersi izliyorsanız lütfen e, geçmiş derslere bakın. Çünkü ha, ilerledik biraz, öyle söyleyeyim. Bunları anlamak için geçmiş dersleri de dinlemek gerekiyor. Evet, şimdi Şimdi arkadaşlar, burada komşuluk tarama işlemi yapılacak. Komşuluk tarama işlemi işlemi döngüleri diyorum buna arkadaşlar. Alta indim. Ben komşuluk tarayacağım dedim, değil mi? Ne demiştim? X artık diyorum ki int e, komşu komşu başlangıç x. Hatta böyle daha böyle açıklayınca komşu komşu baş x diyelim başlangıç anlamında. Komşu baş x. Ne diyorum arkadaşlar? X eksi bize biz burada ne almamız lazım? Komşuluk değeri almamız lazım. Int kaç komşu taranacak çünkü. Komşuluk komşuluk değeri. Hatta bunu da default olarak bir atalım mesela. Bir de dursun. X eksi komşuluk değeri. Peki komşu başlangıç x. Komşu başlangıç x. Ee, nereye kadar gidecek arkadaşlar? Ne, ne demiştik? X artı komşuluk değeri. Peki nasıl artacak? Komşu birer birer artacak. Plus plus dedim. Burada bir hatam yoksa var mı bakayım. Komşu başlangıç x eksi komşuluk değeri. Komşu başlangıç x küçüktür x artı komşuluk değerine kadar komşu başlangıç x plus plus dedim. Yani aslında burada yapılan olayı yapıyorum şu an. Sonra alta indim arkadaşlar. For diyorum, bir de y'lerini taramam lazım. Hani komşular arasında gezeceğim ya. Komşu baş y eşittir ee, y eksi komşuluk değeri. Komşu baş y küçüktür y artı komşuluk değeri. Komşu baş y plus plus dedim arkadaşlar. Alta indim. Şimdi gördüğünüz gibi elimde artık güzel böyle matris işlemlerini uygulayacağım. Artık komşularımı çok rahat tarayabileceğim bir alan var. Şimdi benim bir de renk değerlerine ulaşıp bunları toplamam gerek dedim. Şurada şu kafanıza takılabilir. Şöyle bir şey yapacağım. Int e, mavi, yeşil sıfır ve kırmızı eşittir sıfır. Biz önceki derslerde unsigned char olarak aldık. Değil mi arkadaşlar? Yani unsigned char'lardan oluşuyor dedik. Alacağımız, birazdan kullanacağımız değer de vektör olarak unsigned char değer alacak. Ama unsigned char değer içinde bir toplama yapma işlemi söz konusu değil. Yani burayı unsigned char tanımlarsak eğer hata alırız. Onun yerine şöyle bir işlem yapacağız. Diyeceğiz ki nasıl alıyorduk e, renk değerlerini? Bir de hangi resmin renk değerlerini alacağız şimdi? Blurlanacak resmin renk değerlerini alacağız. Blurlanacak resim nokta add yapıyorduk. C V vec üç B, yani unsigned char döndür. Bir de bana bir C V point ver diyordu. Ee, hemen onu da vereyim. Point. Ne veriyorum arkadaşlar? Komşu baş Ve komşu baş Y, yani komşu değerlerini alma işlemi yapıyorum. Bir de neyi alacağım? Sıfırıncı channel'ı alacağım. Şimdi bu ne? Sıfırıncı channel ne aslında? Mavi değerdi. Mavi eşittir blurlanacak resim at e, vec üç B, yani unsigned char'lardan oluşan sıfır ve iki yüz elli beş değerlerinden oluşan derinliği üç olan bir üç boyutlu vektörden, resme ait tabii ki bu. E, belirli point'teki sıfırıncı yani mavi değerleri getir bana. Peki şimdi burada kafanıza takılan şu var. Biz önceden hep unsigned char yapıyorduk. Şu an neden integer yapıyoruz? Hatta bunu artı eşit yapacağız. Çünkü toplayacağız değerleri. Ee, burada şöyle bir sıkıntı olmasın. Unsigned char döndürüyor ama unsigned char'la unsigned char'ı toplarsanız karakteristik bir toplama yaparsınız ve karakter toplama demek de hani A S C I kodları vardı ya, A S C I kodları arası ilerleme ve gerileme. Hani aranızda Sezar kodlama yapan varsa, Sezar şifresini kodlayan varsa o mantıkla çalışır. O yüzden integer olarak tanımladık. Fakat biz güvene almak için yine bunu casting dediğimiz işlemle deriz ki ya bunu int olarak unsigned char'dan, zaten unsigned char biliyorsunuz A S C I kodunu tutuyor. Ee, A S C I koduyla çalıştığı için aslında direkt bunu silsek de olur. Ama bunu isterseniz de koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. Casting işlemi de yapabilirsiniz, olası bir hata alırsanız eğer. Aynı şekilde diyorum ki yeşil artı eşit e, blurlanacak resim bir ve aynı şekilde kırmızıyı da eklemem lazım. Artı eşit. Yine copy paste yapıyorum. Bu da ikinci channel'ı. Yani kırmızı channel'ı olacak. Kırmızıyı tutan, yani red'i tutan channel olacak. Şimdi arkadaşlar komşu tarama işlemi, yani şurada bahsettiğimiz işlemi yaptık aslında. Şurada bahsettiğimiz işlemi çok başarılı bir şekilde yapıyoruz. Bir de biz bunların ortalamasını alacağız dedik. O zaman bir sayıcıya ihtiyacımız var. Kaç piksel tanımladık? Sayıcı eşittir sıfır diyorum. Alta iniyorum. Buradan da her taradığım piksel kadar sayıcıyı plus plus yapıyorum. Bu da bana taranan komşu sayısını ve kendisi de dahil tabii bunun içine e, belirtecek. Şimdi arkadaşlar aşağı indim. Hatam yok. Şimdi komşuluk değeri tarama işlemini bitirdim. Artık asıl resmimde, asıl resmimin X ve Y'sinde renk atamasını yapabilirim. Asıl resim nedir? İşlem resim. İşlem, hatta ilk baş şöyle yapalım. Ortalama alacağız dedik. Mavi nedir artık? Mavi bölü sayıcıdır. Değil mi? Kırmızı nedir? Yeşil diyelim, sıraya göre gidelim. Yeşil nedir? Yeşil bölü sayıcıdır. Değil mi? Kırmızı nedir? O da eşittir kırmızı bölü sayıcıdır arkadaşlar. Alta indim. Yani burada bir temel bir bölme işlemi yaptık. Alta indim. Artık renk değerlerimi atmaya hazır mıyım? Hazırım. Çünkü ortalamalarımı da aldım. İşlem resim.
Resim nokta at e, C V yine vec üç B alacağım bildiğiniz gibi. Buradan da C V point hangi noktadayım? Artık e, resmin belirli noktasına attığım için X ve Y'yi alıyorum. Ve sıfırıncı channel. Değil mi? Şimdi buna ne atacağım? Maviyi atacağım. Bunları aynen kopyalarsam C T R L C yani e, bir ve C T R L V iki, tabi hepsi mavi olmayacak. E, bu yeşil olacak. Bu da bildiğiniz gibi ne olacak? Kırmızı olacak. Aşağı indim. Şimdi renk atma işlemini gerçekleştirdim. Tabi buradan sonra bittikten sonra X ve Y artacak ve yeni piksel için komşuluk değeri, değeri taraması başlayacağı için mavi, yeşil, kırmızı ve sayıcıyı benim sıfırlamam da gerekiyor aynı zamanda. Bunu unutursak saçma sapan değerlerle karşılaşacağız. sıfır, ee, yeşil eşittir sıfır, kırmızı eşittir sıfır ve sayıcı da eşittir sıfır. Tabii biz bir yere dikkat etmedik. Ee, şu an aklıma geldi. Arkadaşlar biz burada bu tarama işlemini yapacağız ama komşu baş, komşu baş x, komşu baş y. Komşu başlangıcının x'inin negatif olma olasılığı da var. Yani şöyle diyeyim. Düşünün ki e, şuradasınız, tamam mı? Buradasınız. Şimdi burası sıfıra sıfır. Bunun komşusuna eksi bir gidersek x'te eksi bire geldi. E bu y'de de eksi bire geldi. Böyle bir şey olmasını istiyor muyuz? İstemiyoruz. Burası yok çünkü resimde burası yok. E peki aynı şey beş için de geçerli. Mesela şuradayız arkadaşlar, tamam mı? Bu pikseldeyiz. Bunun komşuları aslında nelerdir? İşte komşuluk değeri kadar şu bölgedir. Ya da iki ise atıyorum. Şu kadarlık bir alandır. Ee, ama bunda mesela beş artı bir altı. Tamam da burada x'te öyle bir değer var mı? Yok. Yani bu x'in öyle bir değeri yok. O zaman bunları kontrol edeceğiz. Aynı şey y için de geçerli. Hemen geri koduma dönüyorum. Diyorum ki if eğer benim komşu baş x'im büyükse, büyük eşitse sıfırdan ve aynı şekilde komşu başlangıç y'm de büyük eşitse sıfırdan ve aynı şekilde e, komşu baş x'im küçükse benim sınırlarım ne? Artık işlem resim, işlem resime gerek yok aslında. Blurlanacak, blurlanacak resim nokta Cols yani maksimum değerinden küçükse ve e, komşu baş y de aynı şekilde küçükse blurlanacak resim nokta rows'tan. Eğer bu böyleyse sen bu işlemleri yap kardeşim. Eğer böyle değilse yapma. Hata alırsın. Çünkü olmayan bir noktaya gitmeye çalışacaksın. Ee, olmayan bir noktada biliyorsunuz bizim değildir. Göremediğimiz bir nokta bizim değildir. O yüzden ee, hani o yüzden böyle kodladık. Şimdi birazcık küçülttüm. Bu işlemi yaptık. Burada rahat bir şekilde girecek. Sıfırlama işlemlerini de yaptık. Aslında şu an arkadaşlar blurlama fonksiyonumuzun tek şeyi ne oldu? Return edeceğiz e, şeyimizi. Return e, işlem resim. Çünkü işlem resmi. İşlem resim üzerinde işlem yapıyorduk. İşlem resim dedim. Bunu da return ettiğimizde blurlama fonksiyonumuz düzgünce çalışacak. Ee, mesela Star Wars'ı almayalım da. Tamam, dört yüze iki yüz şu an çok uygun ya. Ben iki tane named window oluşturayım hemen. Ee, hani tam görebilmek açısından. İşte bu yüklenen virgül. Ee, C V window normalden daha önceki derslerde bahsetmiştim. Ama zaten bunlarla ilgili hatta bu matris işlemlerinden sonra bu pencere ve trackbar, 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 ah telaffuz edemedim. Yani o şey işte sürüklenen şey mi diyoruz Türkçesinde? Neyse, onları da işleyeceğim yani. Hani OpenCV'nin bize sunduğu hazır araçlara buton da dahil değineceğim. Fonksiyonları ne, tetiklenme fonksiyonları, trigger vesaire tarzında. Onlara da değineceğim. Bu dersten sonra hatta değinirim. Bu da blurlanmış window olsun. Bu da ne olsun? C V ee, neden olmadı? Heh. C V window normal. Tamam. Şimdi alta indim. Ne yapacağım? Benim ilk baş bir resmi okumam lazım. C V imread. Neyi okuyacağım? Dosya yolundaki e, tabii bir mat dosyası oluşturmadan nasıl okuyabilirim ki? C V mat resim. Hatta bunu yüklenen diyelim. Yüklenen resim eşittir. C V ne yapıyorduk? Imread yapıyorduk. Imread'de de nasıl alıyorduk? Dosya yolundan alıyorduk. Tamam, şu an okudu resmimi. Sonra bir de şöyle bir resim daha tanımlıyorum. C V mat blur resim. Ona da neyi atacağım artık? Ee, buradaki sonucu atacağım. Yani blurlama fonksiyonumuzdan çıkan sonucu atacağım. Hemen blurlama fonksiyonumuzu çağıralım. Blurlama fonksiyonumuz e, blurlama fonksiyonumuzun şöyle aldım. Ne yapacağım? Yüklenen resmi atacağım. Şimdi normalde biliyorsunuz biz ne yaptık? Default değer bir attık. Bir de bir kalsın. Sonra değerleri değiştirerek ne olduğuna bakarız. Ve en sonunda da hemen C V imshow diyeceğim. Ne yapacağım? Ee, Şöyle yüklenende göstereceğiz tabii ki. Yüklenen resim. Alta indim. Bir de C V imshow diyorum. Bu da arkadaşlar ne oluyor? Blur resim. Ee, pardon. Blurlanmış. Blurlanmış diyorum. Buraya da blur resmi koyuyorum. Ve bakalım işlem düzgün çalışacak mı? Umarım hata almadan oldu diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu an bir de çok bir belirginlik yok ama e, bu bizim yüklenen resmimiz. <clears throat> Arkadaşlar bu da hafif bir böyle gördüğünüz gibi daha bir bulanık blur uygulanmış resmimiz. Aslında renk yaklaştırma işlemi yaptık. Ee, bir blur değerini de arttıralım. Mesela iki yapalım arkadaşlar. Default değer bir diye. Şurada bir diye tanımladık ya komşuluk değerini iki yaptım. Bu sefer ikilik alanı tarayacak. Hemen açtık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha bulanık, daha bulanık bir resim verdi bize. Yani şöyle açarsak daha bulanık bir resim elde ettik. Tabii ki bu çok temel bir blur fonksiyonu olduğu için, hani tam bir mantığı olduğu için bu tip e, değişik görüntüler de alabiliriz. dört dedim mesela, tam bir bulanıklaştıralım. Ya, tabii uzun sürüyor değeri arttırdıkça da. Şöyle ve arkadaşlar burada da tam bir e, daha böyle bulanıklaşmış, artık yavaş yavaş pikseller hani belirtmeye başlanmış, belirmeye başlamış bir resim çıktı. Mesela daha da arttırırsak on yapalım mesela, nasıl bir resim çıkacak artık? on tane komşuluk değeri, vay vay vay. Birazcık uzun sürebilir bu. Evet, bekletecektir birazcık. on taneyi tarıyoruz. Kolay bir işlem değil. Ama bakın artık resim böyle tamamen bulamaç oldu yani. Bulandı, yok yani resim. Öyle söyleyeyim. Ee, yaptığımız işlemin anlaşıldığını düşünüyorum. Resmimizin ilk baş aldığımız resme, okuduğumuz resme göre bir boş resim oluşturduk. Sonra gerekli mavi, yeşil, kırmızı ve sayıcı değerlerimizi tanımladık. Bu iki for döngüsü <clears throat> yüklenen resimdeki renk değerlerini okuyor. Burada da o belirli renk değerindeki komşuluk okuma işlemini yapıyoruz. Ve en altta da bunların ortalamasını alıyoruz. Çünkü bölüm hani ortalaması aktarılıyor. Ve burada da ortalama rengimizi atıp ortalama rengimizi işlem resminin içindeki belirli piksel noktasına atıp e, mavi, yeşil, kırmızı sayıcı değerlerini bir sonraki komşu atama işlemi için sıfırlıyoruz. Yani burada yaptığımız tamamen bu. Buradakiler de zaten hep sürekli yaptığımız şeylerdi. E, bu matris işlemlerinin son videosu arkadaşlar. Hani artık gerisini e, çok durduk matris işlemlerinde ama tam olarak anlaşılmasını istedim. Ben Görkem Tok. Umarım eğitici bulmuşsunuzdur dersi. Kendinize iyi bakın. Eğer bir yerde takılırsanız da görürsem hani cevaplarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.